Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Bir Işık Sende Ol Engelliler Derneği'ne konuk oluyoruz. Ve karşımızda da derneğin kurucusu Sayın Mehmet Pekdoğan Bey yer almakta. Merhabalar Mehmet Bey, derneğinizin kuruluş amacını ve aşamalarını anlatır mısınız?
Bir Işık Sende Ol Engelliler Derneği Başkanı Mehmet Pekdoğan olarak engelli kızım ve engelli kardeşim var. Onlara hizmet etmek için ve çevremdeki Türkiye genelinde engelli kardeşlerimiz için bu derneği açtım. Faaliyeti sürmek için iktisadi işletme açtım ve bunları yararına kitap, kalem, kırtasiye ürünlerinin satışını yapmak için İl Ticaret Müdürlüğü'ne başvurarak 2 yıllık evraklarımı aldıktan sonra 2 yıl sonrasında o satışlar 30'un altında olduğu için iptal edildi ve derneğimin faaliyeti sürmek için halkımızdan, milletimizden, vatandaşımızdan gereken desteği bekliyorum inşallah.
Peki engelli kardeşlerimize ne gibi gelecek sunuyorsunuz?
Gelecek için eğitimleri olsun, işte rahat yaşamaları için çevredir ve kaldırımlardır ve düzendir. Onlara önderlik yapmak için, onlarla olmam için, onlarla birlikte olmam için bu yola baş koydum ve inşallah ben yaşadıkça bu yola devam edeceğim.
Peki size üye olmak isteyenler size nasıl ulaşabilir?
Bizimle iletişime geçip telefon numaralarımızdan ve sosyal medyalarından ulaşabilirler.
Derneğinizin lokasyonu hakkında bilgi verir misiniz?
Derneğimiz Yenişehir Kurt İsmail Paşa'dadır. 5. Sokak Kent Apartmanı kat 1 No 1 efendim.
Peki ileriye dönük ne gibi projeler düşünüyorsunuz?
Engelliler yararına faaliyetler sürmek istiyorum ve projeler yapmak istiyorum. Proje yapmak için bugün bizi tanıyanlar olur inşallah. İleriki zamanda engellileri seyahate götürmek, gezdirmek, onlarla olmak, mutlu olsunlar. Biz de inşallah onlarla mutlu oluruz diye bu harekete başlandık efendim.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Diyarbakır'dan Türkiye geneli ne kadar engelli üyeler varsa onlar bize üye olsunlar ve bize ulaşsınlar. Gereken yardımları beraber hep insanlarımızla beraber onlara yardımcı olmak için çalışacağız ve çalışmayı inşallah kolaylaştırarak bir yere varacağımızı düşünüyorum.